Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> test kitaplarımı <laughs> şey yapacağım. Eğer dördüncü sınıfsanız bunu e, <laughs> beni iyi izleyin. Çünkü bu <laughs> sizin e, yakında sınavlar başlıyor diye bu kitaplar size çok yardımcı olacak. Ve Trendyol'dan sipariş ettik. Adı da Yeni Nesil Matematik Bilgini. Feni var. Sonra şöyleleri var arkadaşlar. Göstereceğim. Daha çoğunu da göstereceğim. Şaka. Neyse şaka değil. Bir de sosyali var. Feni var. Matematik bilgini var. Tek bir tane daha matematik var. <laughs> Ama neyse. Şimdi göstereceğim arkadaşlar bunlardan size. Ve arkadaşlar çok güzel. Bu arada bunu ne zaman aldı annem bana? Abim pardon. Bazen çok güzel böyle çok tatlı konuşunca bana her şey alıyor. Sinirli konuşunca bir daha sana bir şey almam gibi şeyler diyor ama neyse. Arkadaşlar şimdi bunu annem, abim bana nasıl aldı biliyor musunuz? Ben dışarıda kuzenimle oynuyordum. E, bir tane de arkadaşım vardı. Bir de Cem, sonra da Cemre gelmişti ama o gelmeden önce galiba işte neyse o neyse işte oynuyorduk. Sonra abimi gördüm. Abim yanıma geldi. Beni çağırdı. Annem sandım. Babaannemle şeydim. Sonra babaannem gitmişti işte. Öyle bir şey işte. Ee, galiba Cemre diye bir arkadaşım daha vardı. Bilmiyorum ama sonra abimle beraber bunu alıp gittik. Tabii Kemal diye o küçük olduğu için yalnız bıraktık. Bir de oyunda oyunda onu tutmayalım her şeyi ağlıyor arkadaşlar. Limon sana demiyor. <laughs> O zaman başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kitaplarımız burada. Bu arada şö- şöyle yaptım ya. <laughs> Arkadaşlar kitapları böyle kaydırmıştım. Neyse. O zaman başlayalım. İlk önce şunlardan başlayalım çünkü bunlar ince. Şimdi arkadaşlar görseniz bile daha demin gösterdiğim ya işte neyse. Onları tanıyacağım. Sonra bunlar. Arkadaşlar dördüncü sınıf için bunlar çok lazım oluyor. Üçüncü sınıfları da vardır bilmiyorum. Bundan öğretmenime damga almak için bunun yarısını öğretmen şöyle yaptı arkadaşlar bakın. Böyle. Ama yırtık değil, kendisi böyle geldi arkadaşlar yani. Şöyle çevriliyor ama şöyle oluyor. Çok kuş şöyle diyecektim. Kuşumun kakasını görmemişim arkadaşlar. Ay yeni kitaplarımda bunlar benim. Bulaşmadı değil mi? Başka bir yere. Ha buradaymış be. Bir dakika arkadaşlar, ıslak mendil alıp geliyorum. Ah limon, ne yaptın limon?
Arkadaşlar geliyorum. <laughs> Bu arada o kitaplar gerçekten size çok lazım olacak. Yani ben bir günde daha yeni geldiğinde hemen hallettim arkadaşlar bu işi. Dur şurayı da sileyim. Ay çok aldım ya. Yazık gitti o kadar. Neden uçtu ben de anlamadım. Aslında limonu demedim. Limon ben ona dediğimi sanabilir ama demedim. Bu kağıt biraz bence kurusun. Ya da kurumasın, ben de bilmiyorum. Şöyle sileyim üstüne. Islaklığını siliyorum burada. Tamam. Ben biraz şu yana çekileyim de. Geliyor ya arkadaşlar. Bir dakika. Allah. Arkadaşlar ben bir buraları hazırlayıp geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi size tanıtacağım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Nereden başlıyor? Ha. Neden çıkardım ben? Heh. Ana yurdumuz. Bak. Hayır. Burada değilim. Ala kargıyla kuşlardayım. Ama nasıl olacak bu? Neyse arkadaşlar öyle olsun. Ana karga öyle. Ya da ana yurdumuzdaydım galiba. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle gidecek işte. Tamam. Aa olmadı. Arkadaşlar. Ben şöyle koyacağım. Kitapları da öteki gün aldık. Zaten. Ana yurdumuz. Şimdi neredeyiz? Şelale. Evet arkadaşlar. Böyle kalsın. Burayı Kaka olmadı değil mi? Ee, burada olmuş. Arkadaşlar her şeyimi halledip sormam lazımdı. Olmadı. Tamam arkadaşlar. Şimdi tanıtabilirim ötekisinde. Tamam, buraya gelmiş de kakasını yapıyor bazen. Masaya geliyor arkadaşlar. <laughs> Aa, bu ince, bu da böyle kalın. Ben aynı olduğunu sanıyordum. Adım soyadım. Adım soyadım. Ve böyle içinde neler var. Allah arkadaşlar tabletim düştü. Böyle böyleler var arkadaşlar. Böyle sorularla karşınızdayım. Şöyle. Okuma kültürü diye bir şey yazıyor burada. Okuma kültürü. <laughs> Aa dur. Fasikül fasikül. Bir şeyler yazıyor burada arkadaşlar. Onun ne olduğunu bilen var mı? Sizde de böyle kitaplar varsa. Ama neyse. Buraya koyuyorum arkadaşlar. Bakın. Böyle buralara koyuyorum. Heh, inşallah kapanır. <laughs> Bu da matematik dün yaptığım arkadaşlar. Bakın. Kaç sayfa yaptım arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın kaç sayfa yaptım. Arkadaşlar yemin ederim bu arada. İlk önce bu. Bekleyin ben size göstereceğim. Bu tamam bu. Birden başladım. Sonra da şu şöyle. Bir günde bitirdim arkadaşlar bunu. Annem bana bitirirsin dedi. Ve şu. Yazım güzel ama. Güzel mi arkadaşlar? Annemin işaretleri, annemin işaretliklerini şey yaptım. Öyle öyle böyle böyle. Kötü yazılarımı göstermiyorum değil. Annemin işaretledikleri yerler buralar değil mesela, burası değil. Bakın. Kendiniz görün. Ben basamak değerlerinde çok iyi olduğum için basamak değerlerini de yapmak istedim arkadaşlar. <coughs> Bunu da yaptım.
Aa, bunu gösterdim ya. Hayır. O sonraki. De şöyle. Bir tane daha var. Üçüncü sınıfsanız da izleyebilirsiniz. Üçüncü sınıfları da vardır arkadaşlar ama yani basamak değerlerini biliyorsunuzdur üçüncü sınıfken. De böyle toplamaları. O biz hala da toplamaları toplamalar falan yapıyoruz. Yine tekrarlıyoruz dördüncü sınıfken. Galiba unutmayalım diye arkadaşlar. Burayı yapmış mıyım? Yapmamışım. Çünkü annem şey yapmamış. Böyle böyle. Bazılarını annemin işaretlediklerini yapmadım. Yaptım. Bazılarını burada yapamadım. Hayır. Burası değil pardon. Şurada yapamadım. O yüzden annem bazılarını öyle. Bu, burayı da göstereyim. Burası neydi ya? Üçüncü sınıfta yapmıştık. Öyle bir kağıt vermişti öğretmen bize. Neyse. Eh. Burada buraya kadar. Burayı yapmış ben ya. Büyükten küçüğe doğru sıralama. Heh. Bunu yapmamıştık ama annem yapmamı istedi. İşaretlemese de. Heh. Burada örüntüler var. Üçüncü sınıfta ee, örüntüler çıktı bizimkilerde. Şurası değil. Heh. Annemin yazısını göstereceğim size. Arkadaşlar. Heh. Annemin yazısını göstereceğim size. Ha. İçinde neler olduğunu yine görüyorsunuz. Şunları yapmışım. Evet, yapmadığımı sanırım. <laughs> Dün yaptık bunları arkadaşlar. Dün akşam hem de bir gün arkadaşlar. Sabahtan akşama kadar sürdü ama evimden ayrılmadım değil yani. Bir de ben buraları merak ettim. Ne diye? Bilemedim. Bakın şuraya. Hı. Ha, burayı dün yaptık bir de. Bütün hepsini dün yaptım ya. Dememe bile de gerek yok ha. Şurayı göstermemişim. Yapmamıştım. Böylece. Yapmamışım. Yapmamışım. Yapmışım. Şaka şaka burası. Böyle işaretli yerler daha var. Sizce bir doğru mu diye kontrol edin. Ya da videoyu durdurup da bakabilirsiniz çünkü ben sıkılıyorum. Dördüncü sınıfsanız bir kontrol edin. Yamuk görünüyor bilmiyorum. <laughs> Bakın arkadaşlar şunlar çıkmış. dört bin yedi yüz doksan dokuzda bin altı yüz biri çıkar demiş. Ben de üç bin üç yüz doksan sekiz. üç bin üç bin doksan sekiz işte okuyamıyorum. üç bin doksan sekiz mi? Neyse yaptım. Yaptıysam yaptım. Bazılarını eksi aldığım için ama bayağı bir doğrum var. O zaman çok mutlu olmuştum tabii, neyse. Ee, eksi aldığım için bazılarına bir dakika üzülmüştüm işte, neyse. İman öyle Kur'an-ı Kerimleri şey oluyor. Ama şimdi ağzına böyle yapıyor. Dişlerini falan sırtıyor. Duyuyorsanız. Bakın. Duyuyor musunuz? <laughs> Gördünüz mü? Daha bitmedi. Neyse geçelim biz bunları artık, sıkılmışsınız diye izle. Ya, sosyal bilgileri hiç açmadım arkadaşlar. Yine konuşuyor. Çok tatlı bir kuşum var. Ben kedimle oynuyorum diye kıskandı. Kıskanıyor arkadaşlar. Ama ben de onun için üzülüyorum tabii. Arkadaşlar kimlik kartıyla alakalı var. Bir de dün önümüzden uçtu. <laughs> Dün, dünden sonraki gün. Ee, o zaman kıskandı galiba işte. Yarın bizim, yarından sonra sen de şeyimiz var. Ha, feni de var. Bakın, yer kabuğu bütün canlılarıyla birlikte üzerinde yaşadığımız dünyanın dış katmanıdır. Yer kabuğu dünyanın gözlemleyebildiğimiz ince katmanıdır. En ince katmanıdır. Yer kabuğunun kalınlığı yüksek dağların bulunduğu yerlerde fazla, okyanus diplerinde ise azdır. Yer kabuğunun yapısında kayaçlar, madenler, fosiller ve topraklar, topraklar bulunur. Arkadaşlar siz bunları fende öğrendiniz mi? Üçüncü sınıf olanlar da öğrenmemiş olabilirler. Ha, burada üçüncü sınıfları soruyorum. Fosil diye bir şey var. Bakın fosiller ölen bir canlının kalıntısı. Yani mesela bir tane dinozor öldü. Ee, onun fosil. Bakın böyle. Dinozor öldü. Bakın fosil. Böyle kalıyor. Çok eskiyse toprakta kalıyor. Böyle bir şey işte. Öğrenmiş oldunuz. İzlediyse. <laughs> Ha bu da. Ha bu da diyordum. Arkadaşlar e, bunun İngilizcesi falan var sandım. Hayat bilgisi. Hayat, bu arada arkadaşlar dördüncü sınıfta hayat bilgisi olmuyor. Bakın dördüncü sınıfta trafik oluyor, din oluyor, insan hakları oluyor, e, müzik oluyor, trafik oluyor, sosyal oluyor. Öyle.
Hmm. Bu da matematik. Bu da matematik. İki tane matematiğim var. Dördüncü matematik ders kitaplarını merak ediyor musunuz? Şimdi size göstereceğim. Bu sonuncu Türkçe. Hadi mi? Bak bu arada okuduğum güzel mi okuyuşum? Bakın şöyle. Metindeki kahramanlar ve olayın geçtiği yer tanıtılır. Genellikle metnin ilk cümlesidir. Yani bakın şunu diyor, noktalama işaretleri. Hani annem virgül, babam virgül öyle. Şimdi size matematik ders kitaplarımı şey yapacağım. Videoyu durdurup geliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şunu koyayım. Videoyu durdurup geliyorum. Pardon arkadaşlar, yine açtım. <laughs> Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bu insan hakları. Daha demin dedim zaten. Dördüncü sınıfta böyle bir kitabımız olacak. Yani insan haklarıyla, insanlarla ilgili şeyler anlatıyor. Bakın şöyle, insanlar kendimi onun yerine koydum demek şu demek. Şimdi ee, ağlayan bir köpek görseniz üzülürsünüz değil mi? E, ne yapardınız? Siz de köpek olsanız ağlarsınız. O size kıyamıyor. Yani işte öyle, kendini onun yerine koy demek. Böyle bir kitap. İçi de böyle. Bakın şöyle bir fotoğraf var. Birinci konuya geçtik. İkinci konu öyle var ya. Bakın şu var. Biz birincideyiz galiba. Ben de bilmiyorum. Heh, şu. İn, insanlardan baykuş. Bakın bu gördükleriniz insan. Kim bilir nerede yapılmış. Heh, bu da din. Of, bizim din, öğret biz din öğretmenden çok sıkılıyoruz ya dinden. Çok kızıyor. Arkamıza döndüğümüzde çok kızıyor. Böyle bu dinde arkadaşlar. Böyle camiyle alakalı biz din, biz camiye çıktık ve bu da en sevdiğim kitap arkadaşlar. Böyle ince kitaplara çok bayılırım. Trafik trafiklerle alakalı. Hani kırmızı ışıkta dur, yeşil ışıkta geç. Öyle. Bu İngilizce kitabınız. Yeni İngilizce kitabımız olacak. Ama ben vermeyeceğim. Zaten ben nasıl vereyim? Yani onlar verecek dördüncü sınıf olduğunuzda. Ve benim in ah! Ve benim İngiliz <laughs> e, İngilizce defterim de böyle. Aynısı sizde var mı? Yorumlara yazın. Bakın şunu yazdık.
Arkadaşlar şu var. Orada da resimli bir şey var. Bekleyin. Şunu da göstereyim. Şimdi göstereyim. Ve bu. Bunu sen mi yaptın demeyin, ben yaptım. Çünkü ben yaptım. <gasps> Çünkü ben. Bu da benim neyse vatandaşlık defterim. Bir tane bile bir şey yazmamışım diyecektim. Yazmışım. Ha, Miray seni seviyorum yazıyor. Arkasına inşallah bir şeyle yazmadım. Burada da böyle. İnsan haklarına hani beslenmeyle alakalı bahsettim ya işte o. Din kültürü. Bunlar da benim din kültürü şeyi. Trafik. Bu din. Din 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 din. Hem din öğretmeni çok şeyler yazıyor ya. Arkasında da var diyorum ben var. Sübhaneke duası. Ezberledim ben. Bir keresinde olmadı. Aslında biliyordum. Ama bak şöyle okuyordum. Sübhaneke Allah'ın bere tebarek ve tebarek ve teala ceddük. Ve la ilahe gayrık. Bir keresinde öyle okuyordum. Trafik. Trafikten hiç yazmamışım. Dinle aynı ama hiç yazmamışım. Oha. Hiç yazmamışız. Ve bu da sonuncu. Bu da sosyal. Buna ne yapıyoruz ki? Ben de bilmiyorum. Ama dem. Aa, çok güzel oluyor ya şurası. Hani ıslanıyor ya arkadaşlar. Kitaplarınız. Üçüncü sınıf kitapları falan bende var. Burada da okuma metin gibi var. İşte. Heh. Pandalı. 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 Kimlik kart. Heh, sosyal kimlik kartları ile alakalı bir şey var arkadaşlar. Şöyle yazılarım var. Şöyle. Ben dün çok bayağı bir çalıştım. O yüzden size abimdeydi. Ha, Türkçeyi göstermedim. Matematiği de göstermedim. Onlar çantamda arkadaşlar. Bir dakika gösterip geliyorum. Oh! Bakın bir şeyi yazmıştım. Yazdığı çok ama ben e, şey yapmıştım. Öğretmenimin e, e, yapacağı e, mesela Sübhaneke duasını ezberleyin diyor. Ben hiç ezberlemiyorum. Bu da benim matematik defterim. Bazen kötü yazıyorum ben. Bu ilk gün e, yani Hmm, okula ilk gelişim yazım. Bu da ikinci gün. Bu da üçüncü gün. Bugün bir şey yazmadık buna. Bu da dördüncü gün. Tabii boşluk bırakmışım. Anne boşluk bırakmama kızıyor. Ama defterlerime hiç bakmıyor. Böyle. Defterimi çok beğendiniz değil mi? Bu da böyle. Türkçe. Nokta. Uh, var valla. Çok yazı yazmışım ama yazım çok güzel. Ah, tabii yırtmak istedim öylesine. Anneme yazık özür dilerim ama. Ay, bir de arkasında böyle cümleler cümleler yazıyor. Bir de şöyle. Video her an durabilir. Çünkü süre dolabilir. Bu da müzik. Bugün öğretmenim bana kızdı. Bugün bunu yaptık. Neden kızdı? Çünkü yandaki sayfayı yapın dedi. Ben on beşinci sayfayı yapayım dedi sandım. Ama değil. Heh, bugün çalıştıklarım. Bunlardan bakın. Şunlar. Şunlar. I will see you. Yani arkadaki şu. Şu arkadaşlar. Ondan kopardık. Damgalı kalmak için uğraştım ama değil. Fen ne için biliyor musunuz? Ne içindi? Ha, yer kabuğu falan. Öyle. Bugün çok güzel bir yazı yazmıştım ya. Neydi o ya? Ha bu, bu. Bu arkadaşlar bugün yazdım bunu. Fene. Bugün bakın arkadaşlar şu yazım. Bir de şu. Burada böyle. Bu da matematik kitabınız olacak. Matematik kitabınız mavi değil mi? Benim de mavi. Hatta ben de direkt dördüncü sınıfım. Şaka şaka.
When it all was shining. Lay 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 lay. Ya bunlar böyle neden çıkıyor ya? Allah Allah. Bunlar çıktığı için mi böyle? Ee, bakın yapışkansız. Çok güzel, çok rahat arkadaşlar. Siz hep yıldızınızı aldınız mı? Ya ben almadım arkadaşlar ama. Ya arkadaşlar keşke atmasaydım. Yıldız aldığımı size gösterirdim. Hiç defterimden yıldız almadım. Sadece üçüncü sınıfta aldım. Çünkü dördüncü sınıfta yıldız olmadı. Oh my god. Oh my god. Ben buradan çıkardım. Aa, ben bunu buradan çıkardım. Allah'ım inanamıyorum. Allah'ım sen bana şükür ver. Teşekkürler Allah'ım. O, bu da çıkıyor. Ay çok sevindim. Hı. Bu da çok. Oo! Çok güzel, çok güzel. Sen yanacaksın sonsuza kadar. Oh, sandım. Aha, dünya. Ve bunu almam lazım hocam. Nerede bu? Heh. Bakın dün harita. Ama dünyayı göremiyorum. Çok sevdim ben bu kitabı. Arkadaşlar almanızı tavsiye ederim. Almanızı tavsiye ederim. Bence alın. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Sen yanacaksın sonsuza kadar. Aha. Aha. Kadına bakar mısınız? Bakın. Okuyayım mı arkadaşlar? Bakın dünyaca ünlü Me- Meksikalı ressam Frida Kahlo on yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi beşte okuldan eve dönen bindiği otobüsün travla, tramvayla çarpışması sonucu yaralandı. Kazadan sonra tüm hayatı koraser, Korseler, hastaneler ve doktorlar arasında geçti. Hayatı boyunca tam otuz iki kez ameliyat edildi ve çocuk felci nedeniyle sakat olan sağ bacağını kaybetti. Firari ailesinin teşviki ile sıkıntısı, sıkıntı ve acıdan kaçmak için resim yapmaya başladı. Yatağının tavanındaki oynaya, oy, aynaya bakarken kendi pro, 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 prolerini çizdi. Zamanla dünyaca ünlü bir sanatçı haline geldi. Bu metinden yola çıkarak böyle. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar ben çok memnunum. Memnun bir şekilde buradayım karşınızda. Lazım olursanız hep yanınızdayım. Bakın şu yazıyor. Bir şey için ne kadar çok çalışırsanız başardığınızda o kadar harika hissedersiniz. Evet ve arkadaşlar ben bu videoyu kapatıyorum. Ya da kapatmıyorum. Kapatmıyorum. Daha çok konuşacaklarımız var sizinle olabilir. Şaka şaka kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Wee, bye bye. Bye bye. Hi.